Obsesyonun nesi kötü?
Bence çok iyi, ama şöyle bir durum var. Duygular kontrol edilebilir şeyler olmadığı için obsesyon her şeyi kendi kontrolü altında olsun istermiş.
Tamam. Tamam.
Duygular çok kontrolsüz olduğu için duygu kanalları genelde çok kısık oluyormuş. Kendini ifade etmek ile ilgili, sevdiğini söylemek ile ilgili. Benim deminki konuya bağlayacağım. Ben yazarak kendimi daha iyi ifade edebiliyorum. Yani 2'den 2'ye ben seni şöyle seviyorum ya da benim seninle şöyle bir derdim var. Benden çok şimdiye kadar çıkmıyordu. Ama yazarak onlarla daha iyi anlaşabiliyorum. Alper'in duygularını Ahmet olarak yazdığımda hem o duygu benden çıkmış oluyor hem de gerçek duygular oluyor. Yani yazarlığı olabilir.
O yüzden mi Aylin'e şarkı yazdın? Sen Aylin'e seni seviyorum demedin mi hiç?
Demez miyim? Diyorsun, tabii ki diyorsun ama yani yazdığın böyle aşk romanlarındaki karakterin o romantizmi, o duygusallığını daha rahat yazıyorsun farklı bir karakter olarak, Ahmet Mehmet olarak.
Evet, hiç inanmadım.
O yüzden yazarlıkla ilgili yazıyormuşum ben.
Ha.
Kafamda çözemediğim problemleri benim ağzımda problem olduğu insanın ismini de değiştirip tıkır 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 yazdığım yer orasıymış. Yani o bir ihtiyaç olmuş aslında.
Peki sen şimdi obsesif olduğuna iknasın ve bunun için psikoloğa gidiyorsun. Orayı tedavi edersen yazmak mı bitecek?
Ben Hayır canım, ben bu depremde ben çok sarsıldım.
Tamam.
Maraş'ta idim. Maraş'ta çalıştık biz. Bizim bir herkes etti.
Çok çok mücadele ettin deprem döneminde Alper'cim. Biz o kadar, yani senin kadar alanda değildik.
Evet.
Yani en azından kendi.
Bizim bir arama kurtarma birimimiz var. SAR arama kurtarma.
Evet. Evet.
Onlarla birlikte işte Maraş'ta idim. Gün gece birbirine karıştı. Kaç gündüm bilmiyorum da. Sonra çok kendim toparlayamadım. O sebeple psikoloğa gittim.
Tamam.
Psikolog da zaten şey diyor ya, problem olan bir yeri çözme ihtiyacıyla zaten bir yerde bir problem var ise, senin özel hayatında bir problem varsa, ben seni çok seviyorum, o bana dert oluyor. Ben onunla ilgilenmek istiyorum, düzeltmek istiyorum.
Tamam.
Her şey yerli yerinde yani yerli yerinde derken iyi olsun her şey ya, fayda üretelimle ilgili.
Evet.
Biraz yormuşum kendimi. Oh. Filme bağlayacak olursak. <chuckles> Temel
Ben bunu kötü görmüyorum fikren.
ben de görmüyorum.
Bundan yorulduğunu değil, beslendiğini düşünüyorum. Çünkü ben de biraz öyleyim.
İşte çok çalışıyor olma ve kendini ifade ediyor olmakla ilgili farklı kanallar, farklı disiplinlerde iş yapıyor olma ihtiyacı ondan kaynaklı olabilir.
Evet. Evet. Tamam, bunun bir sakıncası yok.
Evet. Yok yok, bende de yok.
Sadece evet, bilmek iyi ama değiştirmek bu sefer her şeyimi değiştirir duygusu.
Bilmek iyi ama. Hı hı. Ben değişeceğini de çok zannetmiyorum. Bununla barışmak ve bilmek ve buna gülüp geçmek.
Evet. Evet. Böyleyim.
Yani bunun kaygısını artık atmak ve bak yine geldi benim hey heyler diye düşünüp onu bilip böyle yüzeysel, böyle tıkır tıkır geçiyor olmak gülerek daha keyifli.
Evet. Bence de keyifli çünkü bence hepimizde obsesyon var. Çünkü hepimiz her şeyin iyi olmasını istiyoruz aslına bakarsan.
Ya bendeki şeydi, Aylin'le evlenmeden önce benim bekar evimde sadece iki renk vardı. Bej ve gri.
Kullanmadığım hiçbir eşyam yoktu. Çayları bile renklerine göre sıralı sıralı sayılarına göre tutuyordum. Yani herhangi bir durumda ne nerede çok iyi bir yemek yaparım, iyi yemek yaparım.
İşte evet. Biliyorum.
Yemek biterken mutfak tertemizdir. Yani onu ayarlarım böyle tık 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 tık, en son onu koyarım, pıtır pıtır servis yaparım. Yoruyor ama önünde bitince onu alıyorsun, ediyorsun falan. Her şeyi düzenliyor olmak tabii
Aylin bu duruma ne diyor?
daralıyor tabii.
Kıyamam. <chuckles> Ne güzel ama birbirinizi her şartta kabul edip dengelemeye devam ediyor olmanız.
Evet.
Bence çünkü hepimizin var arazları yani. Yapabildikleri, yapamadıkları.
Yani normal adam yok bence.
Evet, bence de yok. Dolayısıyla evet, yani bilmek, anormalini bilmek.
Evet, kendini tanımak, kişisel gelişim sürecinde olmak.
Aynen. Bu çok kıymetli. Çocuklarda var mı obsesyon? Sana benziyorlar mı? <chuckles> Bunu yapamazsın.
Yok yok, zor, aman aman. <chuckles>
<chuckles> Çok tatlı. Evet, çok güzel yemek yaptığını hatırlıyorum. Sohbetlerimizden hatırlıyorum. Yemeğini yediğimden değil. Ama hatırlıyorum bunu. Ne oldu atalık tohum meselesi? Ciddi bir tohum topluyordun. Yanlış mı hatırlıyorum ya ben bunu?
Tohumları topluyordum. O epey yaygınlaştı. Şimdi istediğin tohumu istediğin yerde bulabiliyorsun. O bilinç oluştu Türkiye'de şükür.
Bulabiliyorsun. Evet.
Ben tarım yapıyorum.
Evet.
Tarımla ilgileniyorum. O bana
Ne yapıyorsun şimdi? Ceviz mi? Ceviz. Of.
cevizlerim var.
Tamam.
Onlarla ilgileniyorum. Çocuklar gibi böyle hepsi çok tatlı. Böyle kökten en üst filize kadar hepsini tek tek tanıyorum onları. Tabii tabii.
Gerçekten mi?
Bana iyi geliyor.
Nasıl, anlatsana ya. Nereden çıktı?
Yani, nereden çıktı? Sevgiden çıktı. Doğa sevgisi var. Zaten Karadenizlilikle ilgili o yeşile aşinalıkla ilgili bir durum da var. Fakat tanıdıkça hayatta farklı şeyleri, eksikleri tamamlıyorsun. Bitkilerin düşündüğümüz kadar kısıtlı olmadığını anlıyorsun.
Evet.
Mikoriza diye bir mantar var. Bunların köklerinden birbirine bağlıyor. O kökler sayesinde birbirlerine besin alışverişi ve iletişim yapıyorlar, sağlıyorlar.
Sağlıyor, evet.
Uzak bir yerde bir yangın çıkarsa çok kıymetli olan elementler var. İşte bor, çinko, bakır, demir, azot, fosfor, potasyum. Bunlar yanıp karbona dönmesin diye o haber geldiği anda yapraklarından dallarını ve ivedilikle köklerini alıp diğer ağaçlara sevk ediyorlar.
Mantar.
Mantarlar sayesinde ağaçlar ama kendi yavrularına daha fazla veriyorlarmışla ilgili bilimsel açıklamalar var. İzleyebilirsiniz YouTube'da mikoriza diye bir mantar üzerinden.
Ya evet.
Konuşuyorlar, sohbet ediyorlar. Çok keyifliler ya. İyiyiz, güzel bir aileyiz.
Bitkilerin Dili diye bir kitap vardı. Sevgili Tilbe Saran önermişti o kitabı.
Var, bende de var. Güzel bir kitaptır, evet.
Herkese sevgiyle tavsiye edelim okumaları için. Çünkü gerçekten bitkilerin birbirleriyle konuşma biçimi, İnanılmaz büyülü bir şey.
Evet.
Ben o kitabı okuduktan sonra demiştim ki kelimelere çok ihtiyaç yok galiba anlaşabilmek için. Ve sonra sevgili Nil Karaibrahimgil çok ilgili mantarlarla. O da programa geldiğinde bunun üzerine çok konuştuk eşi Serdar'la birlikte. Ben anladım ki arılar ve mantarlar olmazsa tabiatın sonu gelecek. Çok acayip bir şey benim için.
Ya benim bu yolculukta anladığım biraz tevazu sahibi olması gerekiyor insanın.
Evet.
Yani tarım yapıyor olmaktan bile rahatsızlık duyar hale geldim. Aşık Veysel'in bu Benim Sadık Yarim Kara Topraktır'daki dizelerinde de anlattığı, yani bu Alevi Bektaşi inancında da devriyeler vardır ya, yok olmazsın devredersin ile ilgili herkes eşit derecede Tanrı'nın minik bir zerresidir.
Aynen, devredersin.
Ondan bir ruh taşır üzerinde.
Aynen.
Yani şimdi bir alanda ceviz üretiyor olmanın bile inceden rahatsızlığını duyuyorum. Ben kimim ki 80, hadi 70-80 yıllık ömrümde bir coğrafyanın kaderine karar verip diyorum ki işte burada tesbih ağacı olmasın, şu olmasın, bunları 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 atayım, sadece ceviz yetişsin.
Yön veriyorum. Hı.
Sen kimsin dediği bir yer var ya o inancın.
Evet.
Yani orada yapabildiğimde mümkün olduğunca fazla fayda üretip işte kimyasal kullanmayıp permakültür üzerinden bir hakkaniyetli bir tarım yapıp onun paylaşımını yapmakla ilgili bir maneviyat benimki ya.
Evet.
Yani orada uğraştığım şey.
Ama bence doğaya verilmiş çok güzel bir cevap.
Ama çok ufak bir zaten parçasısın. O kadar tasarrufun olmamalı her şeyin üzerinde ile ilgili bir noktaya geldim.
Evet.
Şimdi haddimi bilip yardımcı olmaya çalışıyorum onlara.
Yok, şahanesin vallahi. Bence çok doğru bir şey yapıyorsun. Temel Sühena'nın şifresi yeniden sinemalarda. Yaş sınırı da bence çok tatlı, 7+. Çok güzel.
7+ keyifli bir film oldu. Dediğim gibi Öykü var. Çok güzel bir düetimiz var Öykü'yle. Güzel bir Karadeniz şarkısı seslendiriyoruz.
Ay harika.
Sevdiği kıza tamamen aşık olmuş bir adamın elinden geldiğince fayda üretip onu alabilmek ile ilgili verdiği bir çaba var ortada. Tabii ki başından çok saçma şeyler geçiyor o süreç içerisinde. Bir drone yapma hikayesi var.
Buna bayıldım. Drone'a bayıldım.
Yani çok kadar düz mantık ki diyor ki ben diyor Trabzonspor As Başkanı'nın kızını istiyorum. Bir şey yapmam lazım.
Ama bence keşke böyle düz mantıkla yaşasak.
<chuckles> Düz mantıkla oraya giden bir adam. Fıkra kahramanı.
Çok tatlı. Peki devamı gelecek mi? Çünkü sen seviyorsun Temel'i.
Şimdi yeni versiyonumuzda Temel Dursun, yani Temel hikayesi üzerinden baktığımızda normal akan bir günlük hayata bir Yeşilçam hevesiyle, havasıyla, duygusuyla bakmak gibi oluyor Temel hikayesi. Çünkü çok naif kalıyor gerçekten.
Evet.
Bunun da Ritmi farklı, duygusu farklı diğer karakterlerden devamı olur. Bir iki hikayemiz var. Bakıyoruz yani prodüksiyon dahilinde nitelikli bir iş ürettikçe, fayda ürettikçe, komik olduğu sürece, insanların öyle talepleri oluyor çünkü.
Evet, güldürmesi lazım.
Talep geldiği sürece yapılır diye düşünüyorum ben.
Ya tabii ki performanslarında tersini izledik ve yine sana bayılıyoruz elbette. Yani gerçekten çok iyi bir oyuncu olduğu için dramda da komedide de ağırlığını koyuyorsun ortaya.
Rica ederim.
Ama şey daraltıyor mu seni güldürmek zorunda olmak?
Yok, bu sene yeni bir film daha çektik, drama.
Hı hı.
Cam Sehpa, Can Evrenol çekti.
Hı hı.
Yine Bilal Kalyoncu yapımcılığını yaptı. Ona ayrı gelirim. O biraz ağır bir konu.
Oo,
Orada epey, mesela onu çektim ama izleyebileceğimi zannetmiyorum.
gerçekten mi?
Epey ağır yükü olan bir oyunculuk gerekti orada. Deniyorum yani öyle farklı duyguları dillendirmek bir oyuncu için hem muazzam bir şey. Kendi kendine bir çatışmadır ya bu. Yani bir challenge var ya bunun.
Evet, kesinlikle.
İstiyor insan ya.
En severek oynadığın neydi mesela?
En zor, en zorları oynayayım. Şen Yuva'yı çok seviyordum. Oradaki Nurettin'in o besteleri çok tatlı değil miydi?
Ya sen çok tatlıydın. Hii, ne tatlıydın ya.
20 bölüm 20 beste yaptım kızım ben ona.
Evet ve yaptın gerçekten her bölüme bir beste yapıyordun ya.
Ve çok enteresan şarkılar çıktı. Evet.
Ne eğleniyorduk ya.
O çok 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 başka bir şeydi o.
Bu Şen Yuva'yı bir daha mı yapsak ama sitcom bitti. Niye bitti ya?
İyi bir şey yapılırsa bitmez ya. Dijitale yaparsın. 8 bölüm, 20 bölüm, 10 bölüm yaparsın.
Ay şu Şen Yuva ne tatlıydı.
Şen Yuva gerçekten çok tatlıydı.
Evet. Senin karakter çok iyiydi gerçekten.
Sen de yenge olarak iyiydin.
Çok iyiydim evet, çok seviyordum.
İyi bir yengeydin.
Evet ya, komedi oynamayı seviyorum.
<laughs>
Şimdi Prens'te de böyle mutlu oluyorum Sion'u oynarken. Ben mesela komedi çok seviyorum. Şanslı buluyorum komedi oynayan oyuncuları.
Yani bu en son Cam Sehpa'yı çekerken tekrar düşündüm. Benim komedi yapma arzum, ben epey bir drama yapmıştım zaten.
Evet, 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 evet,
Kınalı Kar, işte Aşka Sürgün, en son Sessiz Gemiler. Sessiz Gemiler'in her bölümünde çok başından bir sürü şey geçiyor. Ya böyle bir meslek olabilir mi dedim. Evden işte karını, çoluğunu, çocuğunu öpüyorsun. Hadi ben işe gidiyorum diye. İşe gidiyorsun, ağla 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 ağla, yemek ye, ağla ağla.
evet ya.
Dön eve gel, o psikolojiyle ertesi gün yine işe git.
Evet, evet.
Komedinin o güzelliği var. Yani çok güzel geçiyor.
Kesinlikle katılıyorum sana.
Etrafında çok tatlı insanlar var. Sürekli herkes seni güldürüyor, sen güldürüyorsun. Herkes gülüyor, eğleniyor. Öbürü çok böyle bir depresif bir süreç geçiyor. Yani dizi tutsa bir dert, tutmasa bir dert.
Sonsuz katılıyorum.
Bir dizi tutuyor, 3 sene, 3 sene ağlıyorsun.
Çok katılıyorum sana.
Yani ağlanır da yükü ağır.
Şimdi kesinlikle doğru. Çok güzel tiyatro oyunlarında yer aldın hep. Evet, Mağara Adamı ya. Ne güzeldi Caveman.
Ha sen izlemiştin onu, Caveman.
Evet, çok güzeldi.
Şimdi de yine çok güzel bir oyuna hazırlık yapıyorsun. Muhteşem. Dünyanın en çok okunan çocuk kitaplarından biri.
Hı hı.
Kadife Tavşan. Anlatır mısın?
Bu Margaret Williams'ın 1920'ler, 24 o civarlarda yazmış olduğu bir Amerikan masalı.
Tamam.
Benim Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nden öğrencilerim bana bir tiyatro grubu kurmak istediklerini söylediler.
Tamam.
Tiyatro, çocuk tiyatrosu. Ben de ya dedim hemen yapayım bari telif ödemeyin hazırlayayım dedim. Sonra iş büyüdü. BKM yaptı. Çok kıymetli diğer disiplinlerden insanlar katıldı içine. Çok büyüdü. Yani şu anda 23 Ocak'ta Unique'de, 23 Şubat özür dilerim, 23 Şubat'ta.
23 Şubat mı Ocak mı? 23 Şubat'tan itibaren Unique Hall'dasın, <clears throat> Maslak'ta.
Evet, orada oynayacak ama aması yok.
Ama heyecanlıyım. <chuckles> Harika.
Şarkılar, danslar, oyunculuklar, sizin Aslı oynuyor. Aslı Tandoğan var.
Aa, harika.
Yossi Mizrahi var.
Harika.
Evet. İki tane çocuğumuz var. Aybars ve Uzay. Haricinde Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nden benim öğrencilerim, diğer oyuncakları oynayanlar. O çok, çok yani her veli mutlu ayrılır diyeceğim tatlılıkta bir şey oluyor.
Çocuklarla gelelim. Şimdi tabii kariyerinin başı Amerika, değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Müjdat Gezen Sanat Merkezi'dir. Orada Savaş Dinçel'in öğrencisi olmak beni hayatta çok değiştirdi.
O çok kıymetli ama sonra yurt dışında da bir eğitim var.
Indiana Üniversitesi.
Evet, Indiana Üniversitesi. Tabii ki yani Savaş Dinçel'i saymıyorum bu hikayenin içinde. Çok kıymetli bir isim. Fakat hiç düşündün mü orada kalsam ne olurdu?
Çok düşündüm canım. Dönme sebebim o. Hiçbir şey olmazdı.
Ha.
Şimdi değişiyor ama. Artık çok fazla Türk var yurt dışında.
Hmm.
Benim yıllarımda o kadar çok Türk yoktu. Şu anda 2 yıl önce bir Londra diyorum, New York, Washington, New York, Toronto turnesi yaptık.
Hı hı.
2500 kişi ortalama dolduruyor. Eskiden o kadar Türk bir eyalette yoktu. Ve Amerika'da kapitalist sistemi bulan ülke ya.
Evet. Evet.
O dönem düşünüyordum ya ben ne yapacağım burada? Atıyorum Sylvester Stallone var ama İtalyan community var ya orada. O yüzden o var. Ya da Van Damme Alman community, işte Bruce Lee var, bir sürü community var.
Tabii.
O community'nin de
Her aktörün kendi ülkesinin bir grubu var orada.
izleyicisi var. Adamlar kapitalist sistemi bulan adamlar.
İzleyicisi var.
Yani sen bir ürünsün, seni kime sunacağız diyor.
Tabii. Tabii.
Sen başka bir kitleye ancak tali unsurlarla var olursun. Ne olursun? İşte mülteci olursun.
Evet.
Onlarda da oynadım işte. Afgan mülteci oynadım, Mısır, Kahire müze müdürünü oynadım, Suriyeli dolandırıcıyı oynadım. Yani bize biçilen <laughs> roller yurt dışında mültecilik üzerinden gidiyor.
Mülteci olunca da roller kısıtlı.
Gidip de şimdi sana Hamlet vermezler şu sıfatlı adam.
Çok acı bir şeymiş.
Niye versin? Sen kendi hikayeni oyna zaten. Adam da onu diyor. Eşit şartlar var diyor. Ama izleyici yoktu. Artık izleyicimiz var yurt dışında.
Evet.